Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda haftanın oyuncuları kimler olabilir ona bakacağız. Öncelikle kupa maçıyla başlayalım. Real Madrid ve Barcelona kupa maçında karşılaştı. Real Madrid 4-1 kazandı bu maçta. Vinicius Junior 3 gol attı. Büyük ihtimalle o gelebilir. Bir diğer maçta ise Inter Monza'yı 5-1 mağlup etti. Bu maçta milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu bir iyi penaltıdan 2 gol attı. Martinez de bir iyi penaltıdan 2 gol attı. Başka bir maçta ise derbide Milan Roma'yı 3-1 mağlup etti. Adli 1 gol, Ciro 1 gol 1 asist yaptı. Bunlar gelmesi beklenen oyuncular. Bir diğer maçta ise Napoli Salernitana ile karşılaştı bu maç. Napoli maçı 2-1 kazandı. Amir Rahmani galibiyeti getiren golü attı. Konami defans oyuncularının gol atmasını çok seviyor. Son dakikada bu golü attığı için büyük ihtimalle gelecek. Başka bir maça bakalım. Palmas Villarreal ile karşılaştı. Ev sahibi Palmas maçı 3-0 kazandı. Kirian Rodriguez maçta 2 gol attı. 10 numara oyuncusu bu maçta göbek oynadı. Evet, bu maçta ise Paris Saint-Germain Lens'e konuk oldu ve maçı 2-0 kazandı. Mbappe 1 gol 1 asist yaptı. Eğer Mbappe'nin yine 101 kartı gelirse çok güzel olur. Başka bir maçta ise PSV evinde 3-1 kazandı. De Jong 3 gol attı. Bir diğer maçta ise Cadiz ve Valencia karşılaştı. Sol kanat oyuncusu Diego Lopez santrafor oynadı ve 1 gol ve 2 asist yaptı. Bu maçta ise Ajax deplasmanda 3-2 kazandı. Bu futbolcular da bekleniyor. Bu maçta Bayern Münih kendi evinde 3-0 kazandı. Musiala 2 gol attı. Geçen hafta güçlendiricili Rudiger verilmişti. Yine güçlendiricili futbolcu verilebilir. 700 milyon indirmeye özel her gün 150 oyuncu içinde 7 epikli paket var. Bu haftada her gün girersek bu paketten açma hakkı kazanacağız. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.